Merhabalar, bugün sizlere, sabanın icadı hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Saban, insanlık tarihindeki en önemli buluşlardan biridir. Saban, toprağı altüst etmek, tarlayı tohum ekilebilir hale getirmek ve çift sürmek için hayvanın koşulduğu, ucu sivri demirli tarım aletidir. Sabanın icadı ve kullanılış tarihi çok eskidir. Saban, yeryüzünde tarımın ve uygarlığın gelişmesine neden olan en önemli araçlardan biridir. Sabanın icadından önce Orta Doğu'daki çiftçiler, toprağın yüzeyini odun parçaları ile deşerek ekilebilir hale getiriyorlardı. Milattan önce üç bin beş yüz yıllarında sabanın bulunmasıyla bu durum değişti. Saban, toprağın karnını daha derinden yarıyor ve böylece, bitki köklerinin iyice derinlere inmesine ve kolayca beslenmesine olanak sağlıyordu. Ekim kolaylaşıp ürün bollaşınca, insanlar tarımdan başka işlere ve zanaatlara da yöneldiler. Ayrıca, topraktan uzun süre verimli kalabildiği iyi ekim yaptıkları yerlere yerleştiler. Milattan önce beş ve altıncı yüzyıllara uzanıldığında sabanın en eski çeşitlerine Mezopotamya'da rastlandı. İlk sabanlar taş veya ağaçtan yapılmış olup, itmek veya çekmekle insanlar tarafından kullanılırdı. Daha sonraki yıllarda hayvanlara bağlanarak çekilen sabanlar yapıldı. Bu ilerleme ve gelişme içerisinde eski Romalılar, bıçağı demirden olan saban yapmayı başardılar. Milattan önce beş yüz yılında sabana demir bıçağı takılmayı akıl edebilen Avrupalı, bol ürüne kavuştu. Sürülen ve altı üstüne getirilen toprağın daha verimli olduğu görüldü. Toprağı daha derin sürmek ve altını üstüne iyice çevirebilmek için değişik usuller kullanıldı. Büyük ve gövdesi geniş, uç kısmı ince sabanlar yapılmaya başlandı. Son yüzyıllarda bütün aksamı demir olan ve pulluk ismi verilen alet yapıldı. Pulluk, bir demir okun etrafında sağa sola rahatlıkla dönebilen uçları keskin iki kanattan meydana gelmektedir. İlk önceleri hayvanlar yardımıyla kullanılan bu alet, günümüzde traktörlerle çekilmeye başlanmıştır. Pulluklar toprağın derinliğine ve genişliğine göre ayarlanabilen modern sabanlardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.